Lan ya.
<laughs> Biliyordum seni çağırdım.
Korkmadı ya.
Süreyi başlat istersen.
Sen yapsana. Ben yorgunum.
Sen yap.
Hadi çevir ya.
<laughs> Elbisem var, tekrar düzeltmek zorunda kalacağım.
Benim kolum o kadar uzun değil, hadi.
Yapsana. Zeyd çıkar gidelim, yapsana.
Anlat.
Niye beni çağırdın?
Öylesine.
Hmm. Niye yani?
İşte seni çağırdım be. Ben gitmeyi bir kafandan çıkar bence. Bence daha yeni başlıyor. Zamanla belki şeyler olabilir ya. Zamanla seni daha çok böyle buraya bağlayan şeyler olabilir.
Hmm. Ne gibi?
<laughs> Var ya, harbiden Yaren'e bir söz söylemiştim. Yanlış yerde, çok yanlış zamanda o kişiye söyledim harbi.
Ne söyledin?
O sözün aslında muhatabı sendin ama boşver.
Söyle.
Abi masa 5'i yarım saat daha uzatabilir miyiz? Telefon numaranı bana vereceksin ama.
Tamam söyle, vereceğim.
Verecek misin?
Vereceğim, söyle.
Bugün vereceksin ama.
Tamam.
Tamam. Yarışma bittikten sonra dışarıda görüşebileceğiz değil mi?
Sen bana onun cevabını ver.
Tamam.
Oturur çay kahve içeriz yarışmadan sonra.
Anladım. Ben Yaren'e demiştim ki insan harbiden zamanı durdurmak istediği yere aittir demiştim. O kişinin muhatabı aslında o değilmiş. Çok yanlış zaman. <laughs> Çok yanlış kişiye söylemişim. Ya ben işte çok umurunda olmayan o tavırdaki o kızları daha çok seviyorum. En azından hani bir duruşu olması lazım. Adı neydi ya? Elif, Elif.
Ya.
Pardon, pardon. Pardon ya. Elif bu iki oldu.
Da.
Pardon.
Üçüncü olmayacak.
Tamam.